Hepinize merhabalar. YouTube kanalıma ve uzun süre sonra tekrardan yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Heyecanlıyım. Bugün günlerden on Eylül Salı ve şu anda saatlerimiz sabah on buçuğa doğru geliyor. Uzun süre sonra tekrardan YouTube'da olmak, e, kamera karşısında olmak ve sizlerle bu şekilde sohbet etmek bana şu anda çok garip hissettiriyor. Bu videoya altıncı veya yedinci kez başlayışım. Onu beğenmiyorum, bunu beğenmiyorum derken artık dedim bırak, akışa bırakıyorum. Umarım videoyu editlerken kendime gıcık olmam. İnanın bu videoyu çekmeyi günlerdir, belki de aylardır istiyorum ama ertele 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 bir şekilde artık bu videodan kendimle yüzleşmekten kaçtığımı fark ettim ve bugün sabah hani erken kalktım, işlerimi hallettim. Kendimde bu videoyu çekecek enerjiyi buldum. Kamerayı açtım. Hiç kafamda plan program yapmadım. Tüm şeffaflığımla karşınızda olacağım bir video olacak. Gördüğünüz gibi üzerimde basit bir beyaz tişört, kamera karşısındayım. Şimdi ilk olarak beni belki bu video ile birlikte ilk defa tanıyacak ya da daha önce hiç görmemiş, bilmemiş kişiler için kendimi çok kısa bir şekilde tanıtacağım. Sonrasında o merak edilen mezuna mı kaldım, üniversiteye yerleştim mi, hangi bölümü kazandım, yurt serüveni falan filan bunlardan bahsedeceğiz. Dediğim gibi tüm şeffaflığımla karşınızda olacağım. Size söz veriyorum. Geçen seneki sıralamam, bu sene mezun senemki sıralamam. Bunları da direkt açık açık sizlere söyleyeceğim. İlk olarak adım Taner, soyadım Gül. İstanbul'da yaşıyorum. on dokuz yaşındayım, iki bin beş doğumluyum ve bu sene benim ilk mezun senemdi arkadaşlar. Bilenleriniz varsa Instagram'da Taner Studies diye bir blog hesabım var. YouTube'da da bu şekilde bir kanalım var. Birazcık geçmişe gitmek, bayağı bir e, önce serüvenimi anlatmak, sonrasında sizlere asıl şeyleri paylaşmak istiyorum. Ben liseyi İmam Hatip Fen Lisesi'nde okudum arkadaşlar. on birinci sınıfın sonuna kadar full erkek lisesi. Fen lisesi derslerini görüyorsunuz ama aynı zamanda İmam Hatip olduğu için dini dersleri de görüyorsunuz. on birinci sınıfa kadar orada okudum. on ikinci sınıfta açığa geçtim. Çünkü Y K S senemde dini derslere daha ağırlık vermek istemedim. Çoğunlukla Y K S derslerine çalışmak istiyordum. İmam Hatip liselerinde dini derslerde sizi gerçekten birazcık zorluyorlar. on ikinci sınıfta açığa geçtim. Koçluk alıyordum. Aynı zamanda dershaneye kayıt oldum. Aa, hiç oralara girmeseydim. on ikinci sınıf ilk denememe girdiğimde T Y T netim yirmi bir net geldi arkadaşlar. Ve ben o zaman bir çöküş yaşadım. Lisede hiçbir şey öğrenmediğimi fark ettim. Koçla birlikte mesela program yapıyoruz. Bana programda konuları söylüyor. Şunu şunu yaparız, bunu yaparız falan diye mesela bahsediyor. Ama ben daha konu isimlerini bile bilmiyorum. Hiçbir şeye hakim değilim. Gerçekten on ikinci sınıfta kendime sıfır hissediyordum yani. Hiçbir şey bilmediğimin farkına vardım. Bir aydınlanma yaşadığım bir süreçti. Y K S'yi bile ciddiyetini o zaman anlamıştım. Sahne, koçluk, bu şekilde on ikinci sınıf serüvenimi atlattım ve e, sınava girdik. Sınav sonucum yüz seksen dört bin sıralama yaptım on ikinci sınıfta.
Ve ben o sonucu gördüğüm an hiçbir şekilde bölüm araştırma etme yapmadan direkt aileme, hocaları, herkesi ikna ederek dedim ki ben mezuna kalıyorum. yüz seksen dört bin sıralama ne? Hani gerçekten benim için sayısal bu arada bölümüm. Sayısalda yüz seksen dört bin sıralama benim için gerçekten çok kötü bir sonuçtu. Aslında baktığınızda hani kimle konuşsam diyorlar gerçekten sıfır hissediyorsan ve e, o sıfır hissetmeyle yüz seksen dört bin sıralama yaptıysan gayet iyi bir sonuç diyorlar ama benim için kötü bir sonuçtu. Mezun senemin başında ben dershaneye gitmekten vazgeçmiştim. Çünkü dershane benim için büyük bir pişmanlıktı. Bu dershanemin kötü olmasından kaynaklı değil. Şöyle söyleyeyim, dershane süreklilik isteyen bir şey arkadaşlar ve ben on ikinci sınıfta sürekli bir şeylerden kaçarak, bahane üreterek dershaneyi aksatıyordum zaten. Bana göre olmadığını düşünüyordum. Hala da öyle düşünüyorum. Kütüphanede daha iyi çalıştığımı, tek başıma koçla birlikte ilerlediğimde daha iyi olduğunu hissettiğim için sürekli bir şekilde aksattım ve mezun senemde dershaneye gitmek istemiyordum. Ta ki yine ailemin zoruyla, baskısıyla bir şekilde bu sene mezun senemde de yine dershaneye kayıt oldum. Tek başına evde yapamazsın, sürekli ertelersin, yatarsın, bir disiplinin olmaz etmez. Bu tarz şeylere geldi konu ve hani bir yerde aslında hak da verdim. Çünkü ben de gerçekten erteleme hastalığı, birazcık tembellik de var. Onlara hak verdiğim için bu sene mezun senemde yine dershaneye kayıt oldum. Aynı dershaneye gittim ve tekrar yine en büyük pişmanlığımı yaptım. Çünkü bu sene de aynı şekilde derslerden bir şekilde bahane uydurarak kaçtım. Gelmedim, etmedim. Devamsızlık yaptım ve dershane gerçekten süreklilik isteyen bir şey. Aslında baktığınızda Y K S genel olarak süreklilik isteyen bir şey ama en azından ben dershaneye gitmediğim süreçlerde boş boş evde yatmıyordum ya da bir şey yapmamazlık yapmıyordum. Sürekli kütüphaneye veya bir yere gidiyordum. Dershane benlik bir şey değil. Bir yerde koparırsanız orayı tamir etmeye çalışırken bu sefer gelecekten eksik kalıyorsunuz. Dershaneye kayıt olmayı düşüneniniz veya kayıt olmuş olanınız varsa şimdiden söylüyorum, gerçekten adam akıllı gidin. Benim gibi böyle parça parça gitmemezlik, devamsızlık yapmayın. Bir yerde koparırsanız toparlaması çok zor oluyor. Koçluk dershane bir şekilde ilerlettim. Instagram'dan takip edeniniz varsa genel olarak mezun senem süresince Instagram storylerime böyle full destanlar yağdırıyordum. Hiç istediğim gibi ilerletemiyorum diye bu şekilde ağıtlar yakıyordum orada. Mezun senemi hiç istediğim gibi ilerletemedim. Bunun zaten farkındaydım. Doğru düzgün çalışmıyordum. Yine dershaneden bir şekilde kaçıyordum. Bahaneler uyduruyordum. Ve eninde sonunda o sınav zamanı geldi. Sınava girdik. Sonucum açıklandı ve iki yüz elli iki bin sıralama yaptım arkadaşlar mezun senemde. Bu sonucu görmek benim için ekstra bir hayal kırıklığı oldu. Ciddi manada kendimi çok kötü hissettim psikolojik olarak da, hani yüz seksen dört bin yapmışsın on ikinci sınıfta, mezuna kalmışsın bir şeyler daha iyi olsun diye. Serüveni hiç iyi ilerletememişsin. Ee, sınava girmişsin ve iki yüz elli iki bin sonuçta gelmişsin.
Bilmiyorum. Yani anlıyor musunuz ama kendimi gerçekten kötü hissediyorum. Şu an düşünmek de istemiyorum. O yüzden belki de bu videoyu çekmeyi sürekli erteledim. Sınavdan çıktığım andan itibaren diyordum ki hani taş çatlasın iki yüz bin gelir. Hani hesaplamalar yapıyorum falan. Geçen senekiyle neredeyse aynı sıralama yaparım. En kötü bir bölüm yazar, bir üniversite yazar giderim diyordum. iki yüz elli iki bin gelince bayağı kötü hissettim. Hiç iyi bir sonuç değildi benim için. Y K S yirmi dörde girdiyseniz bilirsiniz. Gerçekten, e, A Y T S özellikle çok zorlayıcı bir sınavdı. Sınavdan sonra düşünmemek etmemek için hani biraz bir insan dinlenir değil mi? iki sene olmuş, on iki mezun. Psikolojik olarak, mental olarak zaten Y K S denen şeyin nasıl bir şey olduğunu biliyorsunuz. Dinlenmek yerine düşünmemek için kendimi iş hayatına attım. Y K S'den üç gün sonra işe başladım. Kahve dünyasında baristalık yapmaya başladım. İki buçuk aydır orada çalışıyordum ve bir Eylül benim son günümdü. İşten çıktım tekrardan. Bu sene sonucum gelince birazcık hani geçen seneki gibi yapmadım. Direkt mezuna kalıyorum diye düşünmedim. Biraz bölüm araştırması yaptım, üniversite araştırması yaptık derken yani benim özel üniversiteye gitme imkanım açık konuşmak gerekirse yok. Bilmiyorum, özel üniversite fiyatlarını biliyorsunuzdur. Yani özele gitmek bana hem mantıklı gelmiyor hem de istesem de zaten gidemem. Arkadaşlar hazırsanız o çok merak ettiğiniz sorunun cevabına geliyorum. Mezuna kaldım tekrardan. İnanın, e, bunu bu şekilde söylemek ya da böyle bir video çekmeyi hiç istemezdim. Ben de isterim. Hani şu üniversiteyi bu bölümü kazandım. E, valiz hazırlıkları, yurt vlogu bilmem ne. Bu tarz çok güzel videoları çekmeyi ben de isterim. Neden istemeyeyim? Yani kim istemez ki? Ama şartlar, e, şeyler bunu gerektiriyor. Tekrar yine mezuna kalıyorum. Bu sene benim ikinci mezun senem olacak maalesef. Keşke hiç olmasaydı. Biliyorum çok, e, zorlu bir süreç. Aslında bu zamana kadar hiçbir yerde sıralamamı, sonucumu hiçbir yerde paylaşmadım. Netlerimi paylaşmayı düşünmüyorum. Sadece sizlere sıralamamı söylüyorum ki hani bilin. İyi kötü bu süreçte serüvende beni takip ediyorsunuz, izliyorsunuz, görüyorsunuz. Merak etmek sizin de hakkınız. O yüzden sadece sıralamalarımı bilseniz yeterli diye düşünüyorum. Size saygımdan, sevgimden, takip ettiğiniz için ve bu süreçte benimle birlikte olduğunuz için merak etmek dediğim gibi en doğal hakkınız. Ve ben de sıralamamı söylüyorum. on ikinci sınıf sıralamam yüz seksen dört bin, mezun sıralamam iki yüz elli iki bin. Kendimi gerçekten çok geriye çektiğim bir sene oldu. Hatalarımın, yanlışlarımın, her şeyimin farkındayım. İnanın biliyorum çok kötü, zorlu bir süreç. İnsanın o süre zarfında neler yaşayıp ettiğini bilemezsiniz. Ben başkasınınkini bilemem, siz de benimkini bilemezsiniz. Çoğu zaman boş geçirdiğim, bahanelerle geçirdiğim zamanlar olsa da bazı zamanlar gerçekten özel durumlardan kaynaklı da yapamadığım çok şey oldu. Tekrar yine mezuna kaldım arkadaşlar. İş yerinden ayrıldım dediğim gibi.
Bu sene dershaneye kayıt olmayı düşünmüyorum. Ee, sadece koçlukla birlikte ilerlemeyi düşünüyorum. Çünkü dershane benlik bir yer değil. Bu asla kurumumu kötülediğimden dolayı değil. Dershaneden izleyen hocalarım veya arkadaşlarım varsa bunu da söylemek isterim. Bu sene dershaneye sadece şu şeyden dolayı gidebilirim. Deneme paketine kayıt olmayı düşünüyorum. Belki. O da e, deneme yayınlarını öğrenmem gerek öncelikle. Düzgün yayınlar varsa sadece deneme paketine kayıt olmayı düşünüyorum. O da hani bir disiplin olsun. En azından denemelere girip çıkınca kendimi bir göreyim. Diğer insanlarla birlikte sıralamamı bir kıyaslama yapayım. Bir yarış halinde olayım diye sadece bu deneme paketine kayıt olmayı düşünüyorum. Koçluk alacağım. Kütüphane günlükleri, YouTube vlogları, Instagram vlogları karşınızda olacak. Bu sene yine inşallah sizlerle birlikte tekrar bir e, serüven daha atlatacağız. Bu video bence illaki boş boş kişilerin karşısına çıkacaktır. O yüzden şimdiden söylüyorum. Aşağıya salak saçma, boş boş yorumlar yapmayın. Lütfen, hani herkes için söylemiyorum. O kişiler, hani anlarsınız o kişilere. Instagram'dan o kadar saçma sapan yorumlar geliyor ki buraya da gelecektir diye düşünüyorum. Yok sen öyle devam edersen, yok bu videoları şöyle yaparsan zaten o sıralama sana fazla bile. Gereksiz gereksiz yorumlar yapmayın. Dediğim gibi insan kendisine bakmalı. Sizin hoşunuza gitmiyorsa, ne bileyim bu sonuç sizi rahatsız ediyorsa ya da ne bileyim ya izlemek istemiyorsanız çok basit, abonelikten çıkabilirsiniz ya da Instagram takipten çıkabilirsiniz, izlemeyebilirsiniz. Ama destek olmak, benimle birlikte bu serüveni ilerletmek, e, birlikte birbirimize motive kaynağı olmak isteyenler varsa da lütfen takip edip abone olabilirsiniz. Kendime inanıyorum. Ne kadar ailem, akrabalarım, kimse bana inanmasa da bir şekilde e, herkesi karşıma alarak yine mezuna kalıyorum. Kimsenin ne dediğini umursamıyorum. Sizler de eğer benimle aynı durumdaysanız umursamayın. Bu hayat bizim hayatımız ve hani bir kere dünyaya geliyoruz. Nasıl yaşamak istediğimizde biz karar vermeliyiz. İnanın kimin ne dediği umurumuzda olmasın. Ki iki yüz elli iki bine de yüz seksen dört bine de bir üniversiteye illaki giderdim. Ama gitmemek, çok daha iyisi olsun diye kalmak benim kararım. Sizden de saygı duymanızı bekliyorum. Ben nasıl başkalarına saygı duyuyorsam sizden de onu bekliyorum. Hayat güncellememi de yaptım. İş yerindeydim. Bir sabahçı bir akşamcı allak bullak olduğum bir serüvendi. İnanın mental olarak zaten şeyken bedenen de kendimi ekstra yorduğum bir iki buçuk aydı. O yüzden bir türlü fırsat bulamadım. Belki de yüzleşmekten kaçtım. Bu videoyu erteledim ama artık noktayı koyuyorum. Bu videonun yorumlarında sizlerle birlikte sohbet etmek, konuşmak çok isterim. O yüzden yorumlarda buluşalım diyorum. Mezun senemi tekrardan benimle birlikte ilerletmek, Bu serüveni birlikte aşmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı, Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Aşağıya linkini bırakırım. Buraya bir yere sayfamın adını da yazarım. Yepyeni bir serüvene hazır olun arkadaşlar. Kendinize bir hedef koyun. Gerçekten bu bir üniversite olabilir, bir bölüm olabilir. En azından bir hedefiniz olduğu zaman kendinizi ona tutunarak çok daha iyi ilerletebiliyorsunuz. Bir motivasyon kaynağınız oluyor. Umarım kendimi çok iyi ifade edebilmişimdir. Sizlere açıklayabilmişimdir. Hepimiz aklı başında yetişkin insanlarız artık. Yani umarım saçma sapan yerlere gitmez diye düşünüyorum. Y K S iki bin yirmi beş vlogları ile karşınızda olacağım. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, ufacık da olsa yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok zordu.